Arkadaşlar, size çok komik bir şey yapayım mı? Bir tane komik bir şarkı söyleyeyim size. Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, Kara Messi. Bir tane de Adanalı Ronaldo, Adanalı Ronaldo, Adanalı Ronaldo, Adanalı Ronaldo. Bir tanesi de Lionel Pepsi. Biliyor musunuz o sözcüğü? Lionel Messi aslında ama burada da Lionel Pepsi. Lionel Pepsi. <laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Film var. Neyse. Ronaldo'ya söyleyeyim. Cristiano Cola. Ve ben bu sabah Brawl Stars oynuyordum. İşte orada ne oldu söyleyeyim mi? Lionel Pepsi, diğeri de Cristiano Cola. Poco Cristiano Cola, Lu. Yani adlarını söylüyorum. Poco'nun adı orada Cristiano Cola. Lu'nun adı ise orada Lionel Pepsi. <laughs> Çok komik değil mi? Video beğenmeyi unutmayınız.